Belirtmiş olayım. Şimdi iki önemli banka. İki önemli bankanın haberini neden veriyorum? Çünkü altı aylık süreçte emekliye ne kadar bir zam yansıyacak, ne kadar bir zam gelebilir, ne kadar gelmez üzerinden konuşuyoruz ya. Şimdi yüzde on sekiz virgül elli sekiz net. Tamam, yüzde on sekiz virgül elli sekiz sizin alacağınız, yani emeklilerin alacağı zam artık net. Bu rakam sizin yıl sonunda yapılacak meseleyle birlikte cepte olan zammınız. Peki enflasyon rakamlarını J P Morgan ve H S B C bankaları açıklıyor. Ee, finans kuruluşları, Yatırım Bankası J P Morgan ve H S B C diyor ki Türkiye'de enflasyon, H S B C'nin olanınkini aktarayım, yüzde yetmişlere yakın olmasını bekliyoruz diyor. yüzde yetmişlere yakın olmasını bekliyoruz diyorlar. E, J P Morgan da bu rakamın yüzde altmış beşlere kadar çıkacağını söylüyor. Buradan şöyle bir sonuç çıkar. E, minimum emekliler için bu iki bankanın tahminlerine baktığımızda yüzde otuz beşten, e, yüzde otuz beşten başlayarak bir zam öngörülebilir. Şimdi bu haberle yüzde on sekiz virgül elli sekizi bağlamak lazım. yüzde on sekiz virgül elli sekizin üzerinden konuşmak lazım. Anlaşılan o ki şu anda TÜİK'in bu açıkladığı rakamlar, ikidir üst üste açıkladığı rakamlar üzerine e, her ay biz böyle artışlar göreceğiz ve bu artışlar yüzde otuz beşin de üzerine çıkacak. Belki yüzde kırklara kadar dayanacak ve refah payı olmadan. E, çünkü ekonomi yönetiminin, ekonomiyi yönetenlerin şöyle bir mantığı var. Siyaset müdahale etmesin ekonomiye. Bu müdahale de nedir kardeşim? İşte refah payı gibi meseleler, seyyanen zam gibi meseleler. Ekonominin gereği ne, neyse biz onları yapalım. Nedir o? TÜİK rakamı açıklasın, gerçek rakamları versin. Biz de onları gidip işte emekliye, memura verelim meselesi üzerinden gidilebilir. O yüzden e, burada şimdi ikidir böyle açıklıyor falan ama bir süre sonra e, TÜİK bu rakamları kısar mı kısmaz mı bilinmiyor. Ama artık yüzde yirmiye yakın açıklamış bir rakam. Geriye dört ay var. Bu dört ayda yüzde üç beş açıklamayacaklarına göre yüzde otuz beş kırk seviyelerine çıkacak bir enflasyon rakamından bahsediyoruz. Yani bir zamdan bahsediyoruz. Ee, o yüzden tam seçim öncesinde hiç olmadığı kadar, yani beklenmediği kadar yüksek bir zammı emekliler için bekliyoruz. Tabii e, burada mevcut malum senaryo yine dönüyor dolaşıyor, Ekim ayına geliyor. Şimdi bu TÜİK'in rakamı ikidir yüzde dokuzlarda açıklaması benim biraz şu anlamda kafamı karıştırdı. Ne anlamda? Normalde Ekim'de bir düzenleme bekliyorduk. Hala bekliyoruz. Hala böyle bir düzenleme yapılabilir. Ama birilerinin planları şu doğrultuda olabilir. Ya zaten TÜİK TÜİK'teki rakamları görüyorsunuz. İşte yüzde yirmilere dayandı. Bu gidecek yüzde otuz beşlere, yüzde kırklara çıkacak. Bir de orada belki seyyanen zam konuşulacak, kademeli artış yapılacak, başka şeyler yapılacak. O yüzden kardeşim biz Ekim'de hiç bu topa girmeyelim. Bir şekilde süreci geçiştirmeye çalışalım. Süreçle ilgili farklı mesajlar verelim. Ya da işte belki bir seyyanen zam yaparız. Ya da bu yirmi dokuz Ekim meselesindeki beş bin lira konusunu ortaya atarız. Biraz işte sabredin meselesiyle tutmaya çalışırız. Yıl sonu geldiğinde de kendimizi hatırlatırız. Tam da seçim arifesinde diye bir moda girilebilir. O yüzden bu e, senaryo daha tutarlı. Yani e, şu açıdan bakılıp işte TÜİK rakamları yüksek açıklayacak. Onun üzerinden bir birikim oluşur. Zaten yüksek bir zam olacak diye düşünülebilir değerli izleyenler. Bir de Cemal Enginyurt'un bir tepkisi var TÜİK rakamı sonrası. Daha doğrusu bir tweet'i var. Diyor ki enflasyon rakamları yüzde elli sekiz virgül doksan dört olarak açıklandı. Emekli ve memur maaşlarına yüzde yirmi beş zam yaptınız. Şimdi utanmadan enflasyonu yalan rakamla olsa da yüksek açıkladınız. Ne yaptınız? Memurun, kamu işçisinin, emeklinin hakkını çaldınız. Adaletiniz batsın, yazıklar olsun, hükümet istifa <laughs> diye Cemal Enginyurt tepki gösteriyor. E, valla yani bazı kişiler şunu diyebilir. Ya Cemal Enginyurt işte popülist yaklaşıyor, popülizm yapıyor falan denilebilir. E, en azından şunu görmek lazım. En azından Cemal Enginyurt bu tatil döneminde meclisin kapandığı, tatil derken size bize değil tatil, yani vekillerin tatil olduğu bu dönemde, tatilde olduğu bu dönemde çıkıyor, bir takım tepkiler veriyor. İşte televizyonlarda konuşuyor, emeklinin, işçinin hakkıyla alakalı demeçler veriyor. Burada da TÜİK'i eleştirmiş haklı olarak. Tabii şöyle bir durum yok. TÜİK şimdi yüzde dokuz açıkladı, tekrar yüzde dokuz açıkladı. E bundan öncekiler <clears throat> ne olacak? Onlarla ilgili bir detay var mı? Onlarla ilgili bir şey yok. O, o olanlar orada kaldı. <clears throat> Çok affedersiniz. <clears throat> Olanlar orada kaldı. Şimdi önümüzdeki süreçte bunlarla ilgili herhangi bir e, çalışma yapılacak mı, yapılmayacak mı hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Bir sorumuz vardı. Bir sorumuz vardı. Soru, TÜİK'in iki aylık enflasyon e, oranının toplam yüzde on sekiz virgül elli sekiz diye sormuştuk size. Peki siz altı ay sürecinde ne bekliyorsunuz? Totalde bu rakamın nerelere kadar ulaşacağını düşünüyorsunuz diye sorduğumuzda çıkan sonucu sizlerle birlikte şöyle paylaşıyorum. Şöyle bir hemen paylaşalım. Ee, kaç kişi oy kullanmış? iki yüz otuz altı kişi oy kullanmış ve orada çıkan oran <clears throat> yüzde kırk beş üstü diyenler, neredeyse izleyicilerin yarısı yüzde kırk beş e, diye yüzde kırk beş üstü diye cevaplamış. yüzde kırk kırk beş diyenler yüzde yirmi beş, otuz beş kırk diyenler yüzde on sekiz. E, genel kanı en azından bir kanaldaki yayına baktığımızda yüzde kırk beş üstü diye çıkmış. Diğer kanaldaki anketi sonuçlandıralım. Belki orada farklı bir sonuç vardır. Ona şöyle bir bakmak istiyorum. Bir saniye, hemen oranın anket sonucunu da sizlerle birlikte paylaşacağım. <clears throat> Ee, orada da yüz elli beş kişi oy kullanmış. Evet, bakın aynı sonuç. yüzde kırk beşe yakın, yüzde kırk beş üstü olur diyenler var. Ee, TÜİK'in burada Ü eksik kalmış. yüzde kırk beşe yakın. Yani genel olarak değerli izleyenler, şu anda bizi izleyenlerin neredeyse yarısı toplamda yüzde kırk beşin üstünde TÜİK'in enflasyon rakamı açıklayacağını düşünüyor. Bunun yüzde on sekiz virgül elli sekizi zaten oluşmuş vaziyette. Daha dört ay var ve bu dört ayda da birike birike yıl sonuna kadar gidecek. Ama tabii merak ettiklerinizden bir tanesi Ekim ayı olacak mı olmayacak mı, merak etmeyin, o süreci de takip ediyor olacağız. Peki, çok uzun konuştum.